It's caught in the crossfire.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Red Dead Redemption iki Online'dayız arkadaşlar.
Whatever you do out there, avoid that lunatic Davenport at all costs.
Ee, naturalist mesleğine devam ediyoruz. Aynı zamanda Gus'ın isteklerini yerine getirmeye çalışıyoruz.
She's nothing but a neurotic rich girl with too much time on her hands.
Biz malzeme veriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Legendary timsahı avladım ve onu getirip Gus'a sattım. Bana e, güzel bir kostüm yaptı. Tabii bu belli bir ücret karşılığında yapıyor bunu arkadaşlar. Direkt avlayıp getirdiğiniz zaman maalesef bu şekilde kostümü ücretsiz alamıyorsunuz. Arkadaşlar e, ufak bir bölüm var şu Gus'ın olduğu yerde trinkets diye. Ben size onun açıklamasını yapacağım arkadaşlar.
Well, I'm not surprised to see you round here.
Ne işe yarıyor, nedir, e, nasıl yapılıyor, onu ben size bir kısaca anlatacağım.
It's a hunter's paradise.
Direkt bir üçgene girelim abi. Şurada trinkets e, diye bir bölüm var. Buraya girdik. Şimdi burada buradaki diyor burada diyor ki arkadaşlar e, silahların bozulmasını veya paslanmasını yüzde on azaltır. Nasıl yani? Şimdi mesela biz Showdown seriye giriyoruz ya da ne bileyim Free Roam'da sürekli bir e, silahla e, sıktığım zaman, ateş ettiğim zaman o belli bir süreden sonra hani paslanıyor ya, e, duman çıkıyor, işte şey yapıyor. Biz de onu gun oil ile filan temizliyoruz.
Good. You calm down now?
Bu diyor ki yüzde on düşürürüm diyor onu. Hani daha geç diyor o e, paslanma olayı filan diyor olur diyor. Onu anlatmaya çalışıyor. Bunu alabilmemiz için ne istiyor? Beaver tooth yani kunduz dişi. E, iki tane kunduz dişi, bir tane de Calumet Earring e, kolektör setini getirirseniz e, yedi yüz doksan beş dolar karşılığında size bu e, işte silah silah yüzde on paslanmasını azaltma özelliğini aktif hale getirecek. Ben bunu aldım arkadaşlar. İkincisi, burada diyor ki <clears throat> mesela bir hayvan üç yıldız. E, siz onu mesela kafadan vurduğunuz zaman e, haliyle üç yıldız alıyorsunuz ama kafanın dışında herhangi bir bölgeye sıktığınız zaman onun e, o üç yıldızı ikiye düşüyor.
So, I've been hearing rumors about an animal, a very unique example within its species by all accounts. Sounds like it could be worth a lot of money.
Bazen bire düşebiliyor arkadaşlar. Burada da diyor ki hayvanı kötü avlasan bile kolay kolay yıldızını düşürmez. Yani daha kaliteli deriler almanız için size olanak sağlar diyor. Yani daha perfect alabilmen için e, size e, bu Buck Antler Trinket'i alırsanız olanak sağlar diyor.
Take my advice.
Bunun için ne istiyor?
Get out there and hunt as much as you can because age catches up with you fast, believe me.
Bunun için de Buck, Buck Antlers boynuzu istiyor. Bir de Dane Topaz necklace istiyor arkadaşlar. yedi yüz yetmiş beş dolar karşılığında bunu alabilirsiniz. Şimdi <clears throat> pardon, bu Buck Antlers ve bu kunduzu nerede bulabilirsiniz? Ben bunları geçişlerinde arkadaşlar sizlere onların lokasyonlarını e, ekrana vereceğim. Oradan bakıp videoyu durdurup o bölgelerden gidip bu hayvanları bulabilirsiniz.
Okay, do you think we can hurry this A bit.
Tabi bunları E, solo lobby'de ararsanız, solo lobby'de e, bu hayvanları ararsanız sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü normal e, serverda, normal e, o diğer oyuncuların olduğu yerde bu tür hayvanları biraz zor bulursunuz. Yani e, solo lobby açarsanız daha iyi olur. Kanalımda solo lobby nasıl açılır adlı e, isimli video mevcuttur. Kartlara da ekleyeceğim. Oradan e, ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
I hate to rush you, but I am a busy man.
Bunu da anlattık. Bunların ben size lokasyonunu ve yerlerini e, dediğim gibi e, bir resim halinde sizlere <clears throat> göstereceğim arkadaşlar.
You looking for something in particular?
Şimdi Javelin Tusk Trinket. Burada da diyor ki oyuncu ile at arasındaki bağı kalıcı olarak yüzde on artırır.
I can't just give it away, unfortunately. I'm trying to run a business here.
Yani şimdi biz bazen yeri geldiğinde atı hor kullanabiliyoruz. Ne bileyim uçurumdan düşürebiliyoruz. Ee, ya da e, yanlışlıkla yumruk atabiliyoruz. Veya çatışmaya girdiğimizde at işte yaralanabiliyor ya da örnek veriyorum ölebiliyor. Bunlar hep atla sizin aranızdaki bağı düşürür arkadaşlar. Eğer bunu alırsanız atla sizin aranızdaki bağı kalıcı olarak yüzde on arttırır.
Sometime today would be nice.
Kalıcı olarak. Bunun için ne istiyor? Bunun için de Javelin Tusk bir tane boynuz ve Eliston Carvet brakelet istiyor arkadaşlar. Bir tane. Bunu da getirirseniz bu iki parçayı beş yüz dolar karşılığında bu abimizden alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu Ram Horn'u alamadım. Niye alamadım? Big Horn Horn boynuzu, boynuzunu aldım ama Aubrey Onyx ringi alamadım. Niye alamadım? Çünkü Jean Robke haritası haliyle oyuna güncelleme geldiği için Jean Robke haritası da kendini güncelliyor. Ondan dolayı bunun yerini bulamadım. Bugün yarın ona da bakarım. Bunu da alırım beş yüz elli dolar verip. Bu nedir arkadaşlar? Bu da şimdi <clears throat> burada diyor ki Creeping Thyme, Oregano, Wild Mint ve buna benzer bitkileri diyor. Gidip topladığınız zaman iki katını alırsınız. Yani bir alırsanız bir, bir koparırsanız iki verir. İki katını alırsınız arkadaşlar. Bu gayet iyi. Mesela ben gidip tek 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 Wild Mint toplamayacağım. Yani bir tane alacağım, iki tane verecek ya da iki katını verecek bana. Bu gayet iyi arkadaşlar. Bunun için ne istiyor? İşte dediğim gibi Big Horn, Horn boynuzu ve Aubrey on X Ring. Bunu da e, lokasyonunu, bu hayvanın lokasyonunu sizlere e, ekranda göstereceğim arkadaşlar. Bu iki malzemeyi alıp getirdiğiniz zaman beş yüz elli dolar karşılığında bu abimiz size e, işte bu iki katı bitkileri iki katı toplama özelliğini verecektir arkadaşlar. Daha sonra şimdi bu Snowy Egret. Snowy Egret nedir arkadaşlar? Atınızın can ve staminasının e, içini, can ve staminanın içini kalıcı olarak diyor ki can ve staminanın içini kalıcı olarak yüzde yüzde on azaltır.
Better Than anything you'll find in the store.
Yani atınızın can ve staminasını daha yavaş boşaltır. Size öyle söyleyeyim. Yani şimdi mesela koşuyorsunuz, koşturuyorsunuz, koşturuyorsunuz. Staminanın, canın içi filan böyle boşalıyor, boşalıyor ya. Bu daha az, daha yavaş boşaltır arkadaşlar. Süper bir şey bu bence. Ya bu da alınabilir yani. Ben e, bunların hepsini aldım mesela. Bunun için de ne istiyor arkadaşlar? Bunun için de üç tane Snowy Egret e, tüyü ve bir tane de Braxton Necklace istiyor arkadaşlar. Bunu da bunu da arkadaşlar e, beş yüz elli dolar karşı beş yüz dolar karşılığında getirirseniz bu abimizden alabilirsiniz arkadaşlar. Ya bunlar bence gayet güzel şeyler arkadaşlar. Ben bunları aldım. Yani işime de yarıyor, yarayacak da. Yani sürekli e, işte e, Showdown'a girme, Showdown'a giren arkadaşlar mesela e, şu üsttekini alabilir ya da e, örnek veriyorum işte sürekli av yapan, trader yapan arkadaşlarımız bunu alabilir. E, yani bunlar alınabilecek şeyler arkadaşlar.
I only use the best. I only sell the best.
Ben aldım. Tabii karar sizin. Sizler ister alır ister almazsınız. Orası size kalmış. E, ileride ben size bu <clears throat> kostümleri, legendary hayvanı getirip e, avlayıp getirdiğim zaman o kostümleri nasıl verdiğini, nasıl gösterdiğini anlatacağım. Ayrıca arkadaşlar bir tane glitch buldum. Gold glitch'i buldum arkadaşlar. Gold. Gold glitch'i buldum. Çok yani teslimat yaptığınız zaman çok güzel altın veriyor arkadaşlar.
The hunting round here, I can't believe I never made it out this way in my younger days.
Yani öyle söyleyeyim. Yalnız onun da tek bir özelliği var.
I'd have left a river of blood through these forests.
Maalesef solo lobby'de yapmanız gerekiyor. E, çünkü e, normal sunucuda yaparsanız olmuyor. Görevi alamıyorsunuz arkadaşlar. Onunla ilgili videomda bir iki gün içerisinde kanalımda olacak arkadaşlar. Şimdilik size bu konuyla, bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer sizler de bize katılmak istiyorsanız WhatsApp grubumuzda video açıklama kısmında bulunan WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar.
Good timing. Another rare animal's been spotted.
Ayrıca kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar.
Majestic specimen, if the rumors are to be believed. I imagine it will attract other hunters, so move fast.
Emin olun sizler için daha iyi ücretsiz bir şekilde glitchleri sunacağım. Bulduğum gibi paylaşacağım arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Ayrıca Facebook Red Dead Redemption iki Türkiye sayfamıza katılım sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.